Dün akşam 22:30 civarında plakası belli olmayan bir kamyon veyahut kamyonet yani evin etrafında dolaşıyor. 2-3 tur attıktan sonra amcam oğlu iniyor. Diyor ki ne dolaşıyorsunuz? Onlar da silah çekiyor, diyor gir içeri yoksa beynini dağıtırız. Ondan sonra o diyor bekle, o zaman tutuyor yegenlerini, kardeşlerini çağırıyor. Bu kamyon kaçıyor. Ondan sonra veriyorlar peşine. Tam o çayın kenarında, kum depolarının oralarında önünü kesiyorlar. Dört araba, dördünde de sağ çıkan olmamış.
Olay 10.30 saatlerine gelişti. İşte köye giren plakasız kamyonun amcam çocuklarını rahatsız etmesinden sonra, aralarındaki tartışmadan sonra olayın büyümesi, kamyonun arkasından takip etmeleri, kamyon sahipsiz şekilde yolun ortasına bulup kamyon üzerine gittikten sonra kamyon bir anda infilak ettikten sonra 17 tane yakınımı orada kaybettim. Yani biz kendi akrabalarımın uzuvlarını biz topladık. 17 ölü var. Bunun 4 tanesi şu an, 3 tanesini gömdük, bir tanesi morgda. 13 tane ölümüz de paramparça. Yani nerede olduklarını, ne şekilde yani, yani ölmüşler, paramparça olmuşlar yani. Bilmiyoruz. DNA testlerinden sonra belli olacak.
Cenazesi 60 kilo. Her birisi 100 kilonun üstünde fidan gibi 1.90 boyunlarında insanlar. 12 kişinin 60 kilo cenazesi çıkmış.
Herkes şoktadır. Hiç kimse konuşamıyor. Her gün ambulansla Diyarbakır'a gidiyorlar. Hatta bugün de üç ambulans geldi. Çocukları aldı. Hastaneye gitti. Ben de kendim gittim hastaneye, yine yattım geldim. Vahşettir. Vahşetin dışında hiçbir şey yok.